Da biraz hasbihal edelim istedik. Hatta şimdi de Şeyh Edaba, Edebali Tasavvuf Musiki Korosu hani şu vakitlerin hürmetine bize bir böyle Salat-ı Ümmiye okurlarsa ne de güzel olur. Öyle değil mi? Lütfen buyurunuz, bir Salat-ı Ümmiye ile şu vakitlerin hakkını verelim inşallah. Eyvallah. Efendim Şeyh Edebali Tasavvuf Musiki Korosu'na böyle bu vesileyle teşekkür ederim. Allah razı olsun.